E A Sports tarafından geliştirilen ve dünyanın en çok oynanan spor oyunlarından biri olan FIFA'da serinin yeni oyunda kapakta yer alacak oyuncu belli oldu. Geçtiğimiz yıl çıkan FIFA yirmi birin ardından FIFA yirmi ikide de Paris Saint-Germain'in yıldızı Kylian Mbappe'nin kapakta yer alacağı belirtildi. Fransa milli takımı ile iki bin yirmi Avrupa Futbol Şampiyonası'nda yer alan Mbappe, turnuva boyunca gol kaydedememişti. Geçtiğimiz yıl Paris Saint-Germain formasıyla ligde otuz bir maça çıkan yıldız oyuncu takımına yirmi yedi gol ve yedi asistlik katkı sağlamıştı. Kylian Mbappe'nin kapağında yer aldığı FIFA yirmi ikinin yirmi ya da yirmi yedi Eylül'de piyasaya çıkması, oyunun resmi fragmanının ise bu ay içinde yayınlanması bekleniyor. Kaynak bağlantısı, Cumhuriyet Adblogtest.